Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, 18-24 Mart Yaşlılar Haftası dolayısıyla ilçede bulunan yaşlıları evlerinde ziyaret etti. Aydın, yaşlıların sorunlarını dinleyerek sağlık durumları ve ihtiyaçları hakkında bilgi aldı.
Çavay baş inşallah.
Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, 18-24 Mart Yaşlılar Haftası dolayısıyla ilçede bulunan yaşlıları evlerinde ziyaret etti.
Yaşlılar günün kutlu olsun. Bu hafta Yaşlılar Haftası olduğu için biz seni ziyaret ettik.
Biz teşekkür etken.
Amin, amin. Heme Müslümana dini heme zelil neket. Fakir fukara perişan neket.
Evet, bu da teyzem Muma
Başka.
Yaşlılar Haftası nedeniyle yaşlı ve hasta vatandaşı evlerinde ziyaret eden Başkan Vekili Aydın, yaşlıların sorunlarını dinleyerek sağlık durumları ve ihtiyaçları hakkında bilgi aldı.
Çavay baş inşallah.
Xwedê ser razî bî.
Xwedê ji razî be.
Xwedê îmanê Kur'an'a bê Wallah şükran başın.
Serçava.
Elhamdülillah, elhamdülillah, hezar elhamdülillah. Tabii.
Xwedê selamet tabii bir de inşallah.
Kaymakam ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın'ın çeşitli hediyeler verdiği yaşlılar, İpekyolu İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde görevli doktor ve hemşireler tarafından da rutin sağlık kontrolleri gerçekleştirildi.
Geldik, bir pasta yaptık sana.